Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 29 Haziran 2022. Arkadaşlar günlerden Perşembe.
Evet.
Arkadaşlar bir montajın sonundan selamlar. Buraya kombi panel dediğimiz komple petekleri, doğalgaz borularını saatten itibaren yaptık. Kombimizi taktık. Kombimiz demir dökümün yeni bir modeli. Yani en sonki modeli, yeni dediğim bayağı bir oldu çıkalı ama Ademix. Demir dökümün son modeli Ademix arkadaşlar. Şöyle montaj bağlantılarımız, komple bağlantılarını yaptık. Kolektörümüzü taktık. Sigorta elektriği oraya koymuşlar. Oranın üzerine taktık. Şöyle 2,5 metre ilave bacamız var. %5, %2 yukarı doğru meyilli gidiyor. Alçılarımızı yaptık. Her zamanki gibi yoğuşma gideri yoktu. Şöyle kapının önünden PPRC boruyla güzel bir şekilde alarak lavabo giderin altına bağladık. Dolabın içinden PPRC boruyla. Şöyle güzel oldu. Öbür tarafta da onu da göstereyim. Şuraya da bağladık arkadaşlar. Burası böyle oldu. Kombimiz Ademix arkadaşlar. Tam yoğuşmalı bir cihaz. Peteklerimiz var Termoplast arkadaşlar, 10 yıl garantili. Şöyle salon. Sadece salonun peteği farklı. Termoplas'ta 600'e 2200 yokmuş. Buraya ECA'nın suluklu peteğiyle bunu buraya taktık. Şöyle arkadaşlar tüm odalar tekrar da Termoplast peteklerimiz var. 10 yıl garantili. Şöyle. Şurası da yatak odası arkadaşlar. 110 santim. Banyomuzda da havlu panımız var. Böyle. Dayıcım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Arkadaşlar burada eyvallah dayıcım çok sağ ol.
Eline sağlık.
Hiçbir doğalgaz borusu çekili değildi. Şöyle komşununki bu. Şuradan itibaren projemiz çizince saat alınca saatini de biz takacağız. İçeriye girdi doğalgaz borularımız. Buradan itibaren komple şimdi yaptık. Yeni yaptık. Bir parmak boru. Hem de proje için çekeyim şöyle de. Şöyle de odalarımız var. Banyo var en dipte. Mutfağa giriyoruz. Buradan şöyle ocak hattımızı verdik. Yarım parmak işte hortumumuzu taktık. Üstten 3 çeyrek devam ediyor. Şöyle kombi hattımız var. Kombimiz Ademix dediğim gibi 2,5 metre ile bacamız artı orijinali var. Toplam 3,20 kolektörümüz pirinç. Güzel bir montaj oldu. 45 derece dirseğimiz var hemen burada üstünde.
Ankara'da bu tarz işlerinizde arkadaşlar kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlar Ankara'da kombi işi bizim işimiz diyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün de böyle bitirdik. Buradan sonra bir müşterimiz var. Kolektörü çürümüş. Buradan sonra da bir tane kolektör değiştirmeye gidiyoruz şu an. Şöyle eski plastik kolektörlerden varmış. Patlamış. Şu an bir müşterimize gidip kolektör değiştireceğiz. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi herkese iyi günler diliyorum. Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.